Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf fen bilimleri yazılısına çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz ilk soruya geçelim. Arkadaşlar birinci soruyu ve iki soruyla karşınızdayım. Arkadaşlar ilk soru, aşağıdaki madenlerin hangisi deterjan yapımında kullanılır? Arkadaşlar kömür, bakır, bor, gümüş. Zaten gümüş bir şey arkadaşlar. O takı eşyalarında kullanılıyor. Bakır da eski tabak çanaklarda. Kömür de arkadaşlar ısı için. Ama bor ise deterjanlarda kullanılıyor arkadaşlar ve onu işaretliyorum. C şıkkı. Evet arkadaşlar. Ekonomik değeri olan kayaçlara ne denir diyor. Ekonomik değeri olan kayaçlara ne denir diyor. Fosil olmaz. Fosil yerden çıktığı için yani bir alakası yok. C mineral. Mineral zaten maden falan değildir. Ham madde değildir ama A şıkkı madendir arkadaşlar. Çünkü maden değerli şey gösteriyor. Mesela elmas, altın onlar yani. Evet. A şıkkını işaretledik. Arkadaşlar şimdi 3 ve 4 sorularıyla karşınıza çıkacağım. Şimdi 3 ve 4 sorularında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar 3 ve 4. soruyla karşınızdayım arkadaşlar. İlk sorumuz aşağıda verilen aşağıda fosiller ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır arkadaşlar? A. Fosiller kayaç tabakasının içinde oluşur. B. Fosiller milyonlarca yıl içerisinde oluşur. C. Bitki ve hayvan kalıntıları uygun şartlar oluşursa fosilleşir. D ise ölen her canlı fosilleşir. Arkadaşlar C, B, A onlar doğru arkadaşlar ama bir tek D yanlış arkadaşlar. Çünkü ölen her canlı fosilleşmez arkadaşlar. Neyse ötekine geçelim. Dördüncüye geçtik arkadaşlar. Fosilleri inceleyen bilim dalına ne denir? Arkadaşlar fosilleri inceleyen bilim dalına paleontoloji denir arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Evet arkadaşlar. Cevap paleontoloji. Evet arkadaşlar. Şimdi 5 ve 6. sorularda görüşmek üzere. Fosilleri araştıran bilim dalına paleontoloji denir. Bilim insanlarında da arkadaşlar paleontolog denir arkadaşlar. Onu da söylemek istedim. Sınavda çıkarsa aklınızda kalsın. Neyse arkadaşlar 5 ve 6. sorularda görüşmek üzere. Arkadaşlar 5. soruyla karşınızdayım. Aşağıdaki boşlukları dolduralım. Dünyanın güneş etrafında yaptığı harekete dolanma denir arkadaşlar. Hemen yazalım.
Neyse arkadaşlar, dünyanın kendi ekseni etrafında yaptığı hareketi dönme denir arkadaşlar. Evet. Dünyanın dolanma hareketini tamamlama süresi bir yıldır arkadaşlar. Bir yıl 365 gün 6 saat arkadaşlar. Evet. Dünyanın dönme hareketini tamamlama süresi 24 saattir arkadaşlar. Evet. Dünyanın güneş gören tarafının zaman dilimi gündüz arkadaşlar. Dünyanın güneş görmeyen tarafının zaman dilimi de arkadaşlar gecedir. Evet arkadaşlar, bu etkinliği de tamamladık. 6. etkinlikte görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada 6. etkinlik biraz eğlenceli olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi 6. etkinlikte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, 6. etkinliğimize geldik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar etkinliğimize hiç durmadan başlayalım. Arkadaşlar dünya kendi ekseni etrafında döndüğünde 24 saat oluşur arkadaşlar. Ve güneşin etrafında dolanır arkadaşlar. Ve hem bu kendi ekseni etrafında döndüğünde 24 saat oluşur. Güneşin etrafında döndüğünde 365 gün 6 saat oluşur arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. Yani arkadaşlar ve dünya şeyin etrafında döndüğünde arkadaşlar mevsimler aylar oluşur arkadaşlar. Ve bakın güneş bu tarafa doğru bakıyor. Dünyanın bu tarafına doğru bakıyor arkadaşlar. Yani A noktası arkadaşlar şu an gündüz yani görüyorsunuz. Ama bakın o çizgiler buraya gelmiyor. O yüzden arkadaşlar burası akşam oluyor. Ve dünya kendi ekseni etrafında dönüştüğünde gece ve gündüz oluşuyor arkadaşlar. Neyse sorumuza geçelim biz. Buna göre B noktasında günün hangi vakti yaşanıyor? Daha deminki dediğimiz gibi arkadaşlar görüyorsunuz gece yaşanıyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olun, bildirimler için paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın. Arkadaşlar bu videoya yüksek like gelirse daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.